Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Milleti vuruyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de roketliyorum. Adımı sol tarafta görürsün.
Adın ne?
4C rakı.
Adın ne?
4C rakı.
4C rakı mı?
4C rakı.
4C rakı ne lan yeni Efe varken?
Evet. Hayırdır lan senin ebeni düzgün konuş lan benimle.
<laughs> Nasıl böyle hemen içindeki o şeytan atıldı ortaya?
Yarrak kafalı. Roketi götüne bak. Bekle, aşağıda roketi götüne.
Oğlum sakin ol, sakin ol.
Aşağıda. Aşağıda.
Yemem yok yiyeceksin.
Dur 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 dur.
Ağlama, ağlama.
Götüne roket yiy.
Gel yiyorsa sukula, kim kimin roketliyor gelelim.
Tamam lan.
Kaç kişisiniz?
Tamam.
4 mü? 4 mü? Gel, gel hadi. <laughs> Ananı avradını. Oyu takıldı. Hayır, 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 hayır. Bekle seni var ya. Seni nasıl ama arkadaşlar böyle. Hemen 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 geçelim görüşelim. Hadi benim Türkçem size göre bozuk. Çünkü ben Kıbrıslıyım. Ve buranın ağzıyla konuşurum. Bu bir şive değil. Yani anladın. Burada doğdum, burada büyüdüm. Ama bu nedir ya? Senin abeni ha! La oğlum senin abeni ha! Nasıl çıldırdı? <laughs> Çok şerefsizim. Nereye atladım ben acaba? Aa, Sukula çok gecikmeli gidebilirim. Nasıl yapabilirim abi? Şuradaki loot bana yeterse ben gider onu bulurum. Ama öldüm ölmedim bilmiyorum ki. Soldan isimleri takip ederiz abi. Sukul'un oradaydı galiba bu. Bunlar bayağı kalabalık olmaları lazım ya. Halledeceğim. Hemen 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 lootlanalım.
5 minutes later.
Tamam yaşıyor ve Sukul'da olması lazım cidden. Çünkü o silah Sukul'daki silah. Helikopterin dibinde sıkan silah abi. Şurada bir tane espor oyuncusu vurdum. Hemen onunla güzel bir loot vardır diye düşünüyorum. Alıp Sukul'a içeceğim. Yes, Skarel. Ver abi bana Skarel'i. Ver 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 ver. Şuraya da holoyu ver. Tamam. Hadi. Kapışalım kardeş. Böyle çok adi. Biz mesela piçi burada öyle güzel bir anlamda samimiyetten kullanırız yani, anladın mı? Madem bana kanka der. Demek ki beni samimi görün. Demek ki ben sana anana küfür etmedim yani. Bizim burada kullanılan bir kelime. Yani bu çok atarlandı. Bu çok atarlandı arkadaşlar. Bunun acilen s**mesi gerek yani. Pardon, sevilmesi gerek bunun acilen.
5 minutes later.
Sen bir yat oğlum aşağıya. Tamam. Kitimizi basalım.
Barış abi.
Bebeğim. Aptal. Aptal. Yatacağım böyle aşağıya. Ne oldu lan? Ne oldu? Ağrına mı gitti bu kelimem? Tamam kanka, bir daha söylemem sana.
Ne oldu? Ha? Ne oldu oğlum? Allah Allah. Adam korkusundan kendisine roket attı beni görünce ya. Ya ben böylelerinde ne diyeyim ki abi yani. Sonra bizi vur bizi vur. Sonra ben burada izleyicimi vurmuş oluyorum. Suçlu ben oluyorum abi. Yani gerçekten beni de kötü bir duruma sokuyorlar arkadaşlar. Bu çocuğu sevdim ama. Bu çocuğu sevdim abi. Sen bunda doğu girmekten vazgeç oğlum. Bundan adam olmaz. Ya ben anlamadım yani beni bu kadar uğraştırmaların nedeni nedir ya? Yani basit işler. Bunlar basit işler abi. Helikopterciğimize binelim, kaçalım gidelim artık. Güzel. Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bak burada bir şeyler var. Bir saniye. Burada olaylar var abi. Kardeşim. Yat aşağı. Öyle bir vuruş yok çünkü. Öyle bir vuruş yok. Ver bana şunu. Ver abi loot'unu. Severim severim. Bir dakika. Abi şu adrenalini basalım. Burası çok sıcak çünkü. Adrenalini yüksek olarak burada. Bekle. Neredeler? Gördüm. Roket mi atacak? Tam orada. Ana. Neyse oğlum. Ben zaten yapacağımı yaptım. Sıkıntı yok abi. Let's go. Devam. Pochinki'ye atlamış bulunmaktayız. Özlemişik. Pochinki'ye atlamayı özlemişik. Buraya da takımlar atlayacak. Biz buradan roket atar, mutluluklar dileriz. Silahlarımızı alıp hemen şurada bir çukur oynamaya başlayalım. Nereye atlamış olabilirler? Bizim burada bir tane helikoptercik var mı yok mu ona da bakacağım. Vay ananı avradın, aşağı düştük yanlışlıkla, dur. Nereye atladınız lan? Ayak sesi geliyor. Nerede? Kardeşim buradayım. Buradayım. Adamlarını çağır. Konuşmama hakkına sahipsin. Avukatını çağırabilirsin. Hop. Tabii neyse ben diğerine o hakkı tanıyayım. Ben diğerine o hakkı tanıyayım abi. Bir saniye. Geliyor galiba. Nerede? Bir dakika, bir tanesi o evde. Ananı, bir dakika. Tamam, o da gitti. Neredesin kardeşim? Bir dakika. Tamam. Kardeşim bırak onu. Bırak onu. Eğer bir tanecik daha sıksaydı bana yemin ederim 3.60 yerdeydim ha. Allah beni yaksın. Lan. Ne oluyor? Hop. Kardeşim seni de vurduk hemen. Bak tam tadını ayarlarız. Anladın, tam dozunu ayarlıyoruz abi bu işin. Tam kafaya kaç tane yiyip ayakta kalıp kalamayacağını hesaplayabiliyorum. Bunu hesaplayabiliyorsak demek ki bu oyun kesinlikle birinci olabilecek. Hızlı bir şekilde biz burayı temizlediğimize göre bak herkes nasıl temkinli evde kaldılar ama yani sonuç olarak arkadaşlar, oğlum daha adam mı var? Oğlum daha adam var. Bir dakika. Kardeşim sen şunu bir al. Hop! Tamam, bu da gitti. Hazır gidelim. Adam roket yedi ve ayaktaydı ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Hop kardeşim sen de bir ayağa. Ne oluyor lan bu herkes? Oğlum evinizden çıkmayın, çıkmayın. Ben size ne diyorum abi? Evden çıkmak yok. Allah Allah. Lafımı dinletemiyorum. Ulan buranın muhtarıyım lan ben. Ben ne dersem o olacak kardeş burada. Allah Allah, korona var diyoruz, virüs var diyoruz. Bir bize bulaşmadı, yapmayın şöyle hareketler. Abi artık buradan hızlı bir şekilde kaçabiliriz. Gayet güzel temizliğimizi yaptık. Hemen diğer köyleri, diğer kasabaları kontrol etmeye geçelim. Let's go.
Abi helikopterciğimizi aldığımıza göre şu rozonun üzerinden bir ziyaret edebiliriz. Bak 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 bak, adamlar var, yukarıda da adam var. Bir dakika şurada bir inelim biz. Yukarıda da adam var, yukarıda da adam var. Aşağıda da var. Abi sen bir git. Bir tane de şurada var. Tamam o da gitti. Hop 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 hop. Kardeşim sen de bir git. Lan. Aha o da bayıldı, o da bayıldı. Çok güzel. Bir dakika. Hadi be. Kardeşim. Sen de bayıl. Çok güzel. Oraya bir tane de roket attık mı bu iş biter. Bak tak tam orada, tam orada. Yolladım. Lütfen ikiniz birden. Lütfen lütfen lütfen. Nasıl yani? Oğlum nasıl yani ya? Oğlum nasıl lan? Aa roket yeri değişiyor. Bir dakika. Şöyle bir atalım. Bir dakika şu açıkta bir adam var. Bir dakika. Ne oluyor lan orada? Dibimde bir adam var galiba. Şunu bir... Tamam onu da aldık. Hadi be! Abi ne ölmek bilmezler ya. Bu nereden çıktı? Onlar nereden çıktı? Ben hiçbir şey anlamadım. Go next anasını satayım. Hemen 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 hemen. Orada bir sığıya var abicim, silah yok mu? Tamam el bombacığını alalım. Bak adamlar ende orada silahları buluyor. Ben daha ne yaparım ya? Şu da flare gun'ca benzer ama flare gun'cık değil. Ulan sığıyeyi de al. Aha oradaymış silahlar. Bir dakika şurada da bir silah vardı ama. Tam mı o? Al abi şu silahı. Bak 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 tam karşıma, tam karşıma. Beni fark etti mi? Bir dakika. Tamam yat oğlum aşağı. Boş ver ya. Bu hayat zaten 2 günlük hayat. Ne gerek var? Oo göklerde kartal gibiydim deyip bir tanesi koşuyor abi. Bir dakika. Bunu halletmem lazım. Bu nereye koşar be? Oğlum bu nasıl bir koşuş? Yiğidim. Yiğidim yavaş. Yiğidim yavaş. Böyle bir koşuş yok. Böyle bir koşuş yok. Aa benim Yusufçu halletmişler. Tamam. Bu arkamdaki de zaten birazdan düşer bayılır. Onun takımını bitirdiler. Bu ilk vurduğum Yusuf'un takımını bitirmişler abi. Direkt bana bildirimi geldiyse bu öldü demektir. Bir dakika. Biz aramaya devam edelim buradan. Bak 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 bak. Bu ne yapar? Sen bir git. Sen ne yapar? Lan! Vuramadım. Hop! Bir dakika. O silahı bana çevirene kadar ben sana çeviririm galiba, değil mi? <laughs> O silahı kurmak kanka biraz vakit istiyor. Sizde silah var mı? Yok mu? Lootla kanka. İzin veriyorum. İzin veriyorum. Lan adam aldı silahı. Allah belasını verir. Arkamdan da biri birisi vurmaya çalıştı. Nerede abi bu? Sen abi yat şuradan. Diğeri de galiba garajın içine girdi. Çık hangardan. Kaç kişisiniz lan içinde?
Tamam bu da gitti. Bu da gitti. Yes bebeğim. Herkesin ismi Yusuf galiba. Yusuf, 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 Yusuf. Ama Yusuf Yusuf ettiniz, ondan olabilir bu da. <laughs> Elleri ayaklara kaçtı, yemin ederim birbirine girdi. Oğlum daha kaç kişi var lan burada? Oğlum sen onu bir sal. Sen de onu bir sal. Birbirinizi bir salın abi. Hop hop hop. Dönüp bana çıkıp vursana. Tamam çok güzel. Bu da gitti, bu da gitti. Nerede oğlum diğeri? Sen al şunu. Bir dakika, arkadaşını hemen yolluyorum yanına. Söyleyin, sizin o diğer arkadaşının kafasını almaya gidiyorum. Söyle söyle. Nerede bu diğeri? Nerede oğlum? Bütün herkes zaten buraya toplanmış, sokacağım ha. Atlayacak başka bir yerim yok lan. Bu çocuk çok akıllı oynamaya çalışacak bence. Ben söyleyeyim size. CV3 yelek mi? Al abi. Benim de çok akıllı oynamam lazım. Hadi ama çık bak. Millet. Bir dakika. Bir ses geldi. Yakın bir yerden ses gelir. Aralarda aha. Bu bot ya. Bu bot bu. Nerede abi bu? Oğlum bana oyun mu oynan hayvan? Beklerim ki kaç saniyeydi abi? 100 saniyesi 100 saniye beklerim yani ben burada. Hiç sıkıntı yok benim için. Ben oynarım yani burada 100 saniye. Bir dakika abi. Sadece Giorgio'dan 11 kill aldık. Bunu da alırsak 12 edecek.
5 minutes later.
Ay ben size bir şey söyleyeyim. Ben bunları salarım. Neden salacağım diyeceksiniz. Çünkü ne vakit harcayalım bunlarla. Gitsin adamını kaldırsın, bir daha vuralım. Bir daha kaldırsın, bir daha vuralım. Bizim için ekstra kill demek. Bak 200 IQ. Hızlı kill almayı arttırıyoruz, anladın? Git abi canlandır adamlarını, git. Ben sizi geri lobiye yollayacağım. Gene gömeceğim sizi yere. Gene gömeceğim kardeş sizi ben o mezara. Sıkıntı yok, tamam. Lan! Oğlum! <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Lan oğlum hayır hayır hayır. Geri zekalı, hayır hayır. Lan patlatma uçağı. Alo alo. Senin içinden geçtim oğlum, bekle. Bak bak. Hop. Kafa ucunu gördünüz değil mi? Kafamın üstünden geçti abi. Bir dakika. Kardeşim sen de bayıl. Ulan arkadaşını da çağır, arkadaşını. Halen daha Giorgio'dayız ha bu arada. Etti mi kardeş? Ben anlam veremiyorum abi. Go go. Böyle bir şey yok. Takımlara karşı tek başımıza oynayacağımız bir ananı avradını. Evet. Silah mı o? Abi o silahla sana mutluluklar. Sen şey yaparız, aşağıda görüşürüz abi. Allah'ım bana silah silah ver, silah ver, silah ver, silah ver. AK bu? AK ver abi AK'yi. Uzun bu da. Ver abi bunları. Tamam. Ben geri geliyorum o zaman yukarıya. Bir dakika. Ulan.
O silahı kullanmak zorunda kalma bize. Sıkıntılı bir silah çünkü o. Diğerleri nerede? Hop o da gitti. Hop bu da gitti. Çok güzel. Diğeri nerede abi? Dördüncünüz nerede? Sen de dördüncüsündür umarım. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Lan helikopteri hangi patlattı lan aranızdan? Lan oğlum helikopteri ne için patlattınız? Vallahi ben anlamıyorum bu oyunu ya. Ya kimseye yar etmiyorlar abi helikopteri. Bir dakika. Bir dakika abi sen de bir git. Abi adamlar nasıl bir zihniyet ben bilmiyorum. Benim değilse kara toprağındır diyor ya. Böyle bir oyun tarzım var abi. Böyle bir şey yok ama ya. Lan biz buradan nasıl gidelim ki de... <laughs> Gidelim abi. Helikopterin içinden geçtiler. Burada vakit kaybetmeye gerek yok. Şurada bir çatışma var zaten, ona gidelim hemen. Sıkmayın lan birbirinize. Bekleyin. Canım zaten bir tık sıkkın. Deli etmeyin beni. Vallahi yapmayın arkadaşlar ya. Ne bu roket patlatma sevdanız sizin? Hop. Ne oluyor oğlum? Ne bu tantana? Ha? <laughs> Tek yedi. Tek yedi çocuk. Çocuk tek yedi abi. Ne bu tantana? Var mı etrafta birisi? Etrafta birisi yok gibi. Tamam abi, bunu da halledelim. Ne var loot'un? Loot'un güzel bir şey olsun. Neyse, attığımız mermiyi geri verdi. Abi o zaman ne yapıyoruz bilirsiniz. Hızlı bir şekilde buralardan bir tane araç bulup hemen diğer takımların yanına gideceğim abi. Hemen oraya geçelim. Let's go. Sonunda Allah'ım sana şükrediyorum. Sonunda buggy verdi. Allah'ım Allah'ım yani. Biz bu durumlara düşecek adam mıydık lan? Ulan gerçekten. Neyse. Geç olsun güç olmasına kadar. Aha helikopter. Neredeydiniz lan 2 saattir? O helikopteri almam lazım. Hatta bunları vurmam lazım. Bir dakika. Ne oldu? Helikopter. Aha. Bir dakika. Biri görmemeleri lazım. O içeri girdi abi. Bir dakika, o gitti. Neredeler? Bir dakika, bir dakika. Senin loot'un güzel olabilir. Getir bana o loot'u ver. Abi orada bir tanesi helikopterle fena bir şeyler yapıyor. O silahı ben biliyorum. Kar 98'i alalım mı? Alalım ya. Alalım abi Kar 98'i. Şu kalsın ya üzerimize biraz. Bekle. Hop. Tamam. Güzel. Bir dakika. Benim kilim aldı o. Gördüm. Yere yatıp mı vuruyorsun oğlum? Kardeşim al şunu. Nasıl yani? Bak ya. Oğlum Steam'den yazma lan. Tamam, seni bir götürelim. Helal olsun bu arada. Tamam. Bir dakika abi, sen al bunu. Tamam, o bayıldı. Hop. Hop. Kafadan da vurdum, o da bayıldı. Çok güzel. Galiba bir kişi kaldı orada. Al, hop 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 hop.
Oo! Oo! Ben ne yaptım lan burada? Vay ananı avradını, başkası geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir loot yapayım. Ben kendi kendimi öldürüyordum ha. Arkadan yemeyiz değil mi? İnşallah. Burada sandık mı açılacak? Yo. Ne oğlum buraya bu gelme sevdanız ya? Bekle, geliyorlar, geliyorlar abi. Bir tane daha enerji içelim. Burası karıştı aga şu an. Burası şu an karıştı. Şimdi size nerede oynamak lazım? Gördüm galiba adamı. Olmadı. Bak oğlum. Hadi. Ah, başka bir tanesini götürdüm arkadan ha. Roket mi attı o? Tamam, sağda var. Bak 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 bak, sağda var, sağda var, sağda var. Tamam, geri sola çıktı galiba o. Arkadaşlar anlaşabiliriz. Sağdan oynasana ya bana. Hah, sağdan oyna bana. Al şunu. Bir dakika, buraya roket atmış olabilir. Sıkıntılı bir fight'tayız abi. Arkadan bir adam mı geliyor? Döndü dolaştı arkamdan mı geldi? Gerçekten döndü dolaştı arkamdan geldi. Guys.